Evet arkadaşlar, şu an burada altı tane şaka kutusu var. Ve açacağız bunları. Şimdi açacağız bunları. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Bak şu Kizu Kenji aşırı istiyorum. dokuz parlamadı. Aha on iki yazdı, on iki yazdı. Parlayacak. Nerede parlamayı düşünüyorsun? Ve o beyaz kurt Leon, tamam. Leon kostümüm yoktu. Güzeldi. Beyaz kurt Leon gizemli mi? Neyse. Şu an böyle nereden dokunsam ee, ağzını açsın, ağzına dokunacağım. Hop. Aksesuar çıktı direkt. Tekte. Altıda parladı. Aha bir tane daha parladı. Bir tane daha aksesuar. Üç tane aksesuar. Son kutular, son kutular, son kutular. Yine aksesuar. İşime yarayacak aksesuar var bari. Bir. O beş yüz krediye tamam. Bayağı iyi. Son iki kutu. İki. Ya da böyle karanlık yere doğru bastım. on, on yazdı. Kaçta parlayacaksın? üçte. Ve ürkütücü gaz. Ve son, son. dokuz. Böyle çıktı. Herkese görüşürüz. Bay bay. Ve bye bye.